En ufak şey yok. Ee, sınır yok. İstersen bin saat boyunca oyna bu arabayla. Ama şunu bilmiyorum işte. Hani arabayı evimize koyabilecek miyiz? Onu da deneyeceğim. Merak etmeyin. Eve koyuluyor mu? Koyulmuyor mu? Koyuluyorsa. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikide çok çok acayip bir şey deneyeceğiz. Şans eseri keşfettim. Fixlenmeden, yani bu olay düzeltilmeden bakalım bir daha e, yapabilecek miyim aynı şeyi deneyeceğim. Eğer oluyorsa siz de hemen deneyin bugün yapacağım şeyi. Şimdi bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Önce bir tane araba alacağım. Yani arabayı R S altı olsun. Sevdiğimiz arabalardan bir tanesi. Biliyorsunuz oyuna yeni güncelleme ile yeni arabalar geldi. Bir tanesi Lotus Eletre'ydi. Biliyorsunuz elektrikli bir S U V'ydi. Şimdi bu araba normalde ne kadardı abi? Hemen söylüyorum. Conqueror, Conqueror olan ismi üç yüz seksen dokuz T L'ymiş. Şimdi biz bunu bedavaya alacağız. Bak şimdi göreceksiniz. Abi inanılmaz bir şey. Bak şimdi göstereceğim size nasıl olacağını. Hemen göreceksiniz. Eğer olursa var ya, ooo, bütün paralı arabaları bedavaya alırız arkadaşlar. Ama önce bir tekrar bir görmemiz lazım. Olacağına olmayacağına tam şu an karar veremiyorum, kestiremiyorum. Biraz trafiği kısayım, yüzde elli olsun. Şimdi ee, galerimiz nereydi? Ha, yolun sonundaydı. Şimdi bir gidelim abi. Şu paralı arabayı nasıl parasız ve bedava şekilde alabiliyoruz? Canlı canlı beraber deneyelim. Olursa var ya, bitti abi bu iş var ya, çok fena olur, haberiniz olsun. Paralı arabayı bedavaya alacağız. Almayı deneyeceğiz en azından. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Olursa keyifler süper. Olmazsa kaybettiğimiz bir şey yok ama deneyeceğim. Nasıl olduğunu, taktiği size de söyleyeceğim yaparken zaten. Şimdi abi önce biz şimdi diğer arabalara denemedim mesela. Şeylerde falan. Ee, siz söyleyin ismini. Conqueror, yani Lotus Eletre dışındaki diğer arabalarda hiçbirini denemedim. Sadece bunda denedim. Ama oldu mu olmadı mı tam emin değilim. Ama şimdi sonuna kadar denemeyi ilk kez sizinle yapacağım. Umarım oluyordur. Umarım oluyordur. Bir bakalım abi. Çok heyecanlıyım. Lotus Eletre üç yüz. Hadi abi hızlı geç ya. Bir şey, bir buk deneyeceğiz ya. üç yüz seksen dokuz T L'lik oyundaki bir araba bu normalde. Çok pahalı. Gerçekten çok pahalı. Ama ilerleyen zamanlarda bilmiyorum. Ben, gerçi fiyat düşmez ya. Düşmez abi. Hiç, hiç söylemeye gerek yok. Düşmez. Şimdi bu taktik nasıl bir taktik gösteriyorum. Şimdi önce arabamızın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Lotus Eletre. Bir arabaya bakalım mı? Bakalım, bakalım, bakalım. Belki bir daha olmaz. Şimdi ön tarafta e, bu araba biliyorsunuz elektrikli olduğu için motor yok arkadaşlar. Önde böyle bir, e, bir şey yapmışlar. Muhtemelen su diyeceğim de motor yok ki, su olmaz.
Yani akü makü mü acaba bilmiyorum. Pillerin konumu mu var bilmiyorum. Önde burada ne var anlamadım. Bagaj da koymamışlar Ferrari'lerdeki gibi. Ne olduğunu anlamadım. Aha burada bir elektrik şarj soketi görüyorsunuz. Arka tarafta bu ne ya? Oo, spoiler'ı bile aktif etme şeyi var burada. Çok güzel araba. üç yüz doksan T L bu araba. Bagaj hacmine bir bakalım. Yani çok büyük bir bagajı yok arkadaşlar. Bir hatchback'e göre, bir S U V'ye göre küçük bir bagaj hacmi var bunun. Bir içine de bir bineceğim. O içi, koltuklar, şu tasarımı falan görüyorsunuz. Yine şuradaki ekran. Şurayı bayağı merak ettim. Araç oldukça lüks bir araba arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi ön tarafta minik böyle ince bir ekran, büyük bir multimedya, yanında da ekran. Bu ne abi? Araba bayağı teknolojik bir araba arkadaşlar. Bayağı bayağı teknolojik bir araç. Şimdi abi bakın, normalde test sürüşü yaptığınızda ne oluyor? Arabayı kaç dakika? Onu da yapalım. Önce bir test sürüşü diyorum. Reklam izleyeceğiz. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Bakın iki dakika süre sayıyor arkadaşlar. Yani normalde test sürüşü yaptığınızda bu arabayla, ooo içine bakın be. Abi aynalara bak. Bak bak bak, aynalar burada. Kamera. Burada kamera var. Bak şurada aynalar kameralı bunun. Burada kamera var. Kamerada görüntüyü buraya aktarıyor. Gerçek ayna yok yani, cammam yok. Vay vay vay, kameralı görüntü var aynalarda. Ekran, içi, dışı, arabanın muhteşem arkadaşlar. Şimdi bununla test yapmayacağım bugün. Ha, onu söyleyeyim. Çünkü biz bu arabayı önce bir alalım da ondan sonra. Şimdi bir buçuk dakika boyunca ben bu arabayla gezeceğim arkadaşlar. Sonra ne olduğunu göreceksiniz. Araba otomatik siliniyor. Yani tekrar garaja gidiyor. Ve şimdi bunun tam tersini yapacağız. Ama önce şöyle bir dakika on saniye biraz gezelim abi. Arabayı biraz ufak bir kullanacağım. Test yok. Top speed'miş, drift'miş, polisten kaçmış, offroad hiçbirini yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü bugün amacımız bu arabayı bir kullanmak, bedavaya alabilmek. Bak spoiler'ı gördünüz mü? Yavaşça kalkacak. Kaçtan sonra kalkıyor? kırk, elli, yetmiş gibi falan havalanmaya başlıyor arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. İstediğiniz yere gidin. Zaten otomatik sizi tekrardan galerinin oraya ışınlıyor arkadaşlar. Şu an bu araba test sürüşünde. iki dakika süre veriyor size. iki dakika bittikten sonra bu arabayı test edemiyorsun. Yani tekrardan reklam bize tekrardan e, süre tanıması. Zırt pırt gitmeniz lazım. Rahat rahat gezemezsin, oynayamazsın. Sürekli reklam izlemen gerekiyor. Aman eletre. Abi araba fena ya. Dur bakayım farları nasıl bunun? Bak bak bak, komple yanıyor, gördünüz mü? Güzelce yapılmış, dizayn edilmiş. Far aydınlatması muhteşem. Yine fren lambaları gördüğünüz gibi. Bak bak şu altta beyaz yanan ışık da geri vites lambası. Abi çok detaylı yapılmış bu araba. Onu söyleyeyim. Bayağı detaylı. E, paralı olduğu için detaya girmiş. Süreye bakın bu arada.
Sıfır dedim abi. Test sürüşü bitti diyor. Şu an bak abi şu an şeyi de kayboldu, gördünüz mü? Heh. İlk başta test sürüşü gözükmüyor diyecektim. Tekrar gelince gözüküyormuş. Şimdi test sürüşü izle aktif oldu. Ne yapacağız biliyor musunuz? Yine basıyorsun test sürüşü reklam izleye. İzleyeceksin burayı. Şimdi reklam bitti ya. Bak şimdi unutmayın. Çarpıya basıyorsun. Bu ekrandayken normalde biz devam ete basıyoruz arkadaşlar. Devam ete basmayacaksın. Bak şimdi izleyin. Görevden çık dedim. Hayırlı olsun. Araba bizimdir. Bakın. Dakika makika hepsi kayboldu şu an için. Araba sınırsız. Dakika sınırı yok arkadaşlar. Bakın üst tarafta dakika saniye yok. Siz de sayın isterseniz. Kaçta şu an? İşte örnek veriyorum saat beş sallıyorum. Oynayalım bakalım bitiyor muymuş süresi? Abi araba bizim oldu. üç yüz doksan T L'lik arabayı bedavaya alma taktiğini öğrenmiş olduk. Tek şunu bilmiyorum. Şimdi oyundan çıkıp girdiğimde bu araba garaja gidecek mi onu bilmiyorum bak. Ama şöyle bir şey var. Oyundan çıkmadığınız sürece bu araba sınırsız sizindir arkadaşlar. Hiçbir şekilde sınır yok. Oynayın. Al işte abi iki dakika süre mi var üstü? Yok, süre müre yok. İstediğin gibi gezebilirsin bu arabayla. En ufak bak en ufak şey yok. Ee, sınır yok. İstersen bin saat boyunca oyna bu arabayla. Ama şunu bilmiyorum işte. Hani arabayı evimize koyabilecek miyiz? Onu da deneyeceğim. Merak etmeyin. Eve koyuluyor mu? Koyulmuyor mu? Koyuluyorsa çok fena. Koyulmuyorsa bile eğer her oyunda böyle, yani oyundan çıkana kadar bizim oluyorsa, o ne ya, biri koşuyor. Aa kayboldu. Adam koşuyordu kayboldu. Eğer e, şey yapmıyorsa bile dediğim gibi, eğer e, oyundan çıktığımızda siliniyorsa bile tekrar git bir daha yap, sınırsız kullan. Birkaç taktik deneyeceğim bununla alakalı. Bir tanesi e, arabayı şey yapmak. Garaja koymaya çalışacağım. Eve koymaya çalışacağım. Eğer onda olmazsa mesela bir kere polise yakalatacağım. Polise yakalattıktan sonra belki bize geçer. Tabi bunlar eğer olmazsa taktikleri. Eğer bizden silinirse bunları deneyeceğiz. Silinmezse zaten bizimdir abi. Niye boş yere yakalatayım ben arabayı? Nasıl taktik? Sınırsız, ücretsiz bir reklam izleyerek komple arabanın kullanımı size geçiyor gördüğünüz gibi. Test sürüşü falan yok. iki dakika geçti değil mi? Çok rahat geçmiş olması lazım iki dakika. Baya baya geçmiş olması lazım. Böyle güzel bir şekilde arabanızı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bizim ee, bir tane şu garajı, garaj kalsın gerçi dur. Bizim nerede boşluğumuz vardı? Ha burada yok, burada yok. dört tane var. Bizim ee, şurada iki tane yer var. Ben şurayı bir işaretledim. Oraya bir gidelim. Şimdi arabayı ben bir garaja koymaya çalışacağım arkadaşlar. Koyuluyor mu koyulmuyor mu? Ona bir bakacağım. Az çok anlayacağız durumu. Daha sonra bir oyundan çıkıp gireceğim. Araba bizde kalmış mı kalmamış mı? Ona da bakacağız. Ama En azından süre sınırı olmadan istediğim gibi Lotus Eletre'yi kullanabiliyorum arkadaşlar. Ama diğer arabaları denemedim. Bak diğerlerini bilmiyorum. Yani onları belki deneriz ya da siz denersiniz. Şimdi açılıyor mu garaj? Aha, garaj açılmıyor. Abi açsana garajı ya. Ben araba getirdim, aç abi garajı ya. Abi şu an garajı açmıyor. <laughs> Oyun bug'da kaldı. Şu an garajı açmıyor bize. Abi şu an evet garajı açmıyor. Arabadan inebilir miyim peki? Aa, arabada tutsak kaldık resmen. Allah, arabadan da inemiyoruz. <laughs> Abi arabadan da indirmiyor. Garaja da koydurmuyor. Araba bizim oldu ama şu an. Yani araba yani bizim. Abi sınır mınır yok. Saniye dakika takip edin işte. Hiçbir şekilde inemiyorsun. Şey, arabadan da inemiyorsun. Arabada vermiyorsun kimseye. Peki polisi yakalatalım abi. Bir polisi yakalatalım. Bakayım polis ne yapacak? Polis bulabilirsek polisi yakalatayım. Şunu ben bir katı kapattım. Apartmanı kapattım. Haritada hiçbir şey gözükmesin ya. Sadece biz olalım ve polisin şeyini görelim. Simgesini görelim. Bir polis bulup bir yakalanayım polisi arkadaşlar. Ve daha sonra bakalım araba bizde kalacak mı? Göreceğiz. Ama şu an için sınırsız bir şekilde ücretli olan bu arabayı kullanma imkanı oldu. En azından dakika sınırı yok. İstersen saatlerce oyna Lotus Eletre ile. Hiçbir sınırı yok arkadaşlar. Ama bizim önce şuna bir polis bulmam <laughs> lazım da. Polis de yok mu? Acaba polis de mi çıkmıyor bu arabayla? Öyle bir şey olabilir mi? Sanki öyle bir şey hissediyorum şu an. Oyunu bug'da bıraktık biz. Muhtemelen polis de çıkmayacak gibi geliyor bana. Yani şu an hala polisi göremedim. Ki muhtemelen oyunu bug'da bıraktık. Arabayı biz aldık bedava. <laughs> Şu an polis de çıkmıyor. Aa, iyi sıkıntı oldu. Polisi görsek en azından bir yakalatırdık. Hacize gönderirdik bu arabayı. Oradan çıkınca belki bize verirdi. Arabada inebilirdik. Şu an çünkü ben arabadan inemiyorum. Yani kapılar falan kilitli. Kilitli kaldık arabanın içinde resmen. Allah Allah. Ne yapsak ne yapsak. Bu arabayı nasıl biz e, inmeyi falan aktif edebilsek onu düşünüyorum bir yandan. Ama bir polis görsem kaçacağım, yakalanacağım ama onu da yapamıyorum şu an için. Polis de yok ortalıkta. Bir tane polis yok mu ya abi koca şehirde? Normalde direkt karşımıza çıkardı. Şu an polisi bile göremiyoruz. Bak şu an polis molis yok arkadaşlar. Vallahi yok polis molis. Görüyorsunuz. Polis diye bir şey kalmamış memlekette. Bakın abi. Hiç kimse yok. Vallahi hiç kimse yok. Yok abi polis de gelmiyor demek ki bu arabaya. Şu an ne yapabiliriz? İkinci, üçüncü ihtimalleri düşünüyorum. Abi yapacağımız tek şey son şunu deneyeceğiz. Artık olursa olur, olmazsa da en azından oyundan çıkana kadar sınırsız bir şekilde paralı arabayı sahiplendik, bizim oldu. Ama oyundan çıktığımızda bakacağım. Şimdi hazır mıyız abi?
Hah, görevden çık gözüküyor bu sefer de. He, aslında oyunu şu an biz bug'da bıraktık. Sınırsız kullanabiliyoruz. Görev gözüküyor burada. Menü çekiyorum. Çektim menü. Şimdi bu araba acaba <laughs> var mı bizim listemizde? Bakalım abi. Bakıyorum. Yok, yok, yok. Abi umarım garaja gelmiştir ya. Umarım gelmiştir. Ki gelmediyse bile zaten abi sınırsız oyun içinde kullanabiliyorsun. Dakika sınırı olmadan bu zaten mükemmel bir şey. Ama garajımızda da olsun ve sınırsız geçsin bize. Yok. Abi buraya geçmemiş ya. Tüh. Aslında arabayı bedavaya aldık bir nevi. Çünkü sürekli test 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 iki dakika iki dakika uğraşmaktansa sınırsız oyundan çıkana kadar size ait oldu ve ekstra ne oldu? Abi polis düşmeyecek peşinize o arabayla. Polis düşmüyor ya, hiçbir şekilde polis gelmiyor. O harika bir şey zaten. Tek sıkıntısı arabadan inemiyorsun. Onun dışında paralı bir arabayı ücretsiz bir şekilde aldık ama tamamen bize geçmedi. Ama bence yine de çok güzel bir taktik. Muhakkak deneyin. Diğer paralı arabalarda denemedim dediğim gibi. Onlar da oluyorsa zaten çok güzel bir taktik bence. Hiç gerçekten de paralı almaya gerek yok abi. Kullanmam mı gerekiyor? Git dediğim taktiği uygula. Bir video boyunca saatlerce kullan arabayı. Sonra bir daha alırsa bir daha video. Reklam. Bence hiç para bile vermeye gerek yok. Bilmiyorum. Ee, siz beğendiniz mi? Deneyin. Olursa muhakkak yazın. Olmuyorsa da yazın arkadaşlar. Eğer tamamen bize geçirmeyle ilgili bir şey bulursanız da bana haber edin. Tamamen bizim garaja almaya çalışalım o arabayı. Belki bir taktik bir şey bulursunuz. Yaparız. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.